Bir havuz gününden daha merhaba. Şimdi bugün Talya ile Alp'le güzel oyunlar oynayacağız yine. Ben bu oyuncakları atıyorum çocuklar. <laughs> Alp de atlıyor bir yandan suya. Bunları bakalım kaç dakika içinde toplayabileceksiniz.
Ama saat verme bana.
Saat vermeyeyim mi? Tamam, challenge yok arkadaşlar. Sadece
Saat olmazsa ben çok üzülürüm.
tamam, yetişemezsen üzülürsün diye mi istemiyorsun? Peki. Tamam. Saat olmuyor arkadaşlar. Biz sadece şimdi bunları atacağım ben. Havuz oyuncaklarını. Talya ile Alp de bu filelerle yakalayacaklar. Alp çabuk gir suyun içine, gözlüklerini anneye ver.
Hadi anne, hadi anne.
Alp gözlüklerini anneye ver anneciğim.
Yoksa yakalayamazsın.
Evet, oyun oynayamayız. Ver onları bebeğim. Ha, hayır gözlükler olmaz.
Hadi.
Bunları atacağım. Bunları oyun oynayacağız. Yakalama oyunu oynayacaksınız. Arkadaşlar sanki Alp suya dalıyormuş gibi gözlüksüz asla girmiyor havuza. Aferin oğluma. Tamam. O da öyle olsun, ablası gibi olsun değil mi? Taksın o da deniz gözlüğünü. Atıyorum Talya, geçin havuza. Alp geç çabuk. Alın filelerinizi. Alp.
Ben almayacağım, ben almayacağım.
Elinizle mi yakalayacaksınız? Tamam. Atıyorum. Hazır mısınız? Bu bir. Hemen almak yok. Hepsini atayım. Bu Nemo. Bu Paw Patrol deniz kızı. Vak vak. Bir adet pembe timsah. Köpek balığı. Yine bir zebra vak vak.
Onu atma orada.
Kahverengi vak vak. Talya başladı arkadaşlar. Talya görmeye çalışıyor arkadaşlar. Talya çabuk. Ne? Ne oldu? Gidiyorlar. Derin yere gidiyorlar. Yakalaman gerekiyor bir an önce. Çabuk. Köpek balığı yakalandı. Deniz kızı da yakalandı. Alp sen ne aldın? Ay bak bak almış benim de oğlum. Alp de yakalamış arkadaşlar. Alp bravo, önündeki pembe timsahı da Alp. Al oğlum al. Talya getiriyor bana arkadaşlar. Ne aldın sen? Ha, abi araba mı getirmiş buraya? Evet ya. Bizim aklımıza gelmedi oğlum.
Anne hadi baştan.
Hadi baştan bir daha mı?
İleri at.
Talya'cığım şurada suyun dibinde bak, bu kızın önünde bir şeyler var yerde. O ne acaba ya?
Talya keşfe çıktı arkadaşlar. Bir şey var havuzun altında. Ne olduğunu anlayamadık. Gel gel gel. Daha yeni yeni öğreniyor arkadaşlar yüzmeyi Talya. Neymiş o? Aa, birinin topu kalmış. Galiba şu bebeğin o. Evet. Aferin sana anneciğim. Evet, onun da. Tamam kızım, şimdi bir daha mı atmak istiyorsun bunlara? Bir daha mı atalım? Atıyorum. Uzağa atayım. Aa, hayır, uzağa atmak istemiyorum. O zaman kolluklarını giymen gerekiyor. Hayır, öyle bir risk alamam. <laughs> Anneyim ben, anne, olmaz. Bu olursa bir şey olmaz da ne demek? Tamam, bir tanesini deniyorum o zaman. Hazır mısın? Bir tanesini, tek bir tanesini atıyorum. Evet arkadaşlar, Talya kendi kendine çok uzağa attı bakalım oyuncaklarını. Nasıl alacağını göreceğiz şimdi. Evet, birkaç tanesini yakaladı götürdü. Kendini tehlikeye atmadı. Aferin Talya. Bu şekilde olursa yapabilirsin. Ama bak, karşıya giden bir tane pembe var. O çok uzak buradan, oraya gidemezsin.
Yine
Karşı taraftan atla, tamam mı? Hemen yakına gitmeye çalış. Talya, kardeşimizi ne yapmıyoruz? Suya batırmıyoruz değil mi kızım? Arkadaşlar az önce suya batırdı Alp'i. Alp'in morali bozuldu. Su yuttu, çıkıyor şimdi Alp. Alp, anneciğim iyi misin? Ha, tamam, unuttu bile. <laughs> Çok seviyor ablasını çünkü. Talya'cığım. Şöyle biraz dal da görelim ya. Talya'cığım biraz dal istersen görelim, atla. Hadi gelin bakalım. Merdivenlerden olmaz tabii ki. Merdivenlerden atlamak çok tehlikeli. Alp sen de bir atla anneciğim.
ne demek böyle yaptım bak çıt diye.
Ama yapma, su yutmuş kardeşin. Hadi Alp, oradan atlayabilirsin. 1, 2, 3. Atla. 1, 3, atla. Ya arkadaşlar, <laughs> Talya suyun dibinde gördüğü her şey kaka olduğunu düşünüyor. Hayır, onlar kaka falan değil Talya. Kaka olsa ben seni sokmazdım bu havuza.
Anne kaka ya, hadi hadi hadi. Öbür tarafta. Öbür
Ama Talya, o kadar çok eşyamız var ki bunları nasıl taşıyacağız oraya şimdi?
Taşıma ya, burada kalsın, oraya gidelim.
Ama benim burada sandalyem var.
Olsun.
Alp atlıyor şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3. Atla. Aferin sana.
Şimdi boyunu geçiyor Talya'nın ama evet birazcık yüzüyor Talya gördüğünüz gibi. Aferin kızıma. Bravo bravo bravo. Talya'nın önümüzdeki günlerde yüzme dersi başlayacak arkadaşlar. Talya gayet güzel geldin. Çok uzundu. Aferin kızım. <laughs> Arkadaşlar yoğun istek üzere yerimizi değiştirdik. Buraya böyle şelalenin önüne geldik. Burası biraz daha derin. Talya bu sefer kolluklarıyla yüzmek istedi. Talya'cığım enerjiye ihtiyacın varsa bak burada kekler sizi bekliyor. Ev yapımı çikolatalı kek. Enerjin yok. Hadi gel birazcık enerji topla kızım. Hadi izliyoruz Alp'i. 1, 2, 3. <laughs> Bak bir de ay kafasını daldırıp yüzmeye çalışıyor. Dalmaya çalışıyor. Kıpırdayamıyor musun? Alp ablaya yardım et. İttir onu, çıkar. Çıkar oğlum ablayı. Talya. Ay Talya'nın enerjisi yok. Talya şunu tut en iyisi gel. Al bakalım. Tutun. Tutun buna tutun. Anne çeksin seni. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Alp arada, çekil aradan, çekil aradan.
Artık tutundum.
<laughs> Alp'i batırma. Gel. Gel. Evet. Talya geldi. Hadi gel biraz üzüm ye. Enerji gelsin.
Enerjim yok.
<gasps> Enerjin yok. Gel anniş. Gel anniş. Gel bakalım. Alp sen ne yapıyorsun aşkım? Gel.
Çalışıyorum bak.
Gel gel, enerjin gitmiş. Gel, haklısın. Saatlerdir sudasınız tabii. Siz de haklısınız. Alp atlıyor gene arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir.
Şaka yaptım ben.
Seni yedi seni. Hadi evet ucuna geldin. Aferin. Çünkü arkadan atlarsan çarpabilirsin. Ah. Aferin aşkıma, bak ablaya. Ablaya bak Alp nasıl kafası suyun içinde dalıyor. Talya ne gördün suyun altında? Yine kaka mı gördün? Ne gördün?
Kaka.
Kaka. <laughs>
Evet.
Kaka yok tabii ki, değil mi? Kesinlikle. Ufak ufak şeyler her havuzda olabilir kızım. Havuzumuz temiz bir havuz. Talya, Alp hadi kek yiyin. Gelin çıkın birazcık ya. Ara verin. Ya da üzüm yiyin Alp. Üzüm de Alp çok seviyor. Değil mi oğlum? İster misin?
Anne. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi aşkım? Ne geldi aklına?
Çıkıp söyleyeceğim. Anne.
Efendim canım.
Çok güzel bir param yok sana.
<gasps> Parande, suda parande. Wow, bu biraz bomba parandesi oldu. Bombalama bu kızım. Talya bombalama anneciğim o. Alp de bir bomba geliyor. Alp'ten de bir bomba geliyor. Hadi bakalım. Yavaş. Bak ucundan atlayacaksın, oradan değil. Evet in bakalım. Vay, bir bomba <laughs> yapıştı Alp. Bir bomba da Alp'ten geldi. Alkış Alp'e. Çok cesur benim oğlum. İkinci bomba Talya'dan geliyor. Wow, wow, bomba.